Muhtarlarımız, saygıdeğer emekçi, yerel basın temsilcilerimiz, 19 Ekim Muhtarlar Günü, 21 Ekim Dünya Gazeteciler Günü vesilesiyle toplanmak, hemhal olmak ve çeşitli istişarelerde bulunarak birbirimize katkı sağlamak amacıyla toplanmış bulunmaktayız. Bu toplantımızın burada gerçekleştirmesinde katkısı olan, ev sahipliği yapan meclis üyemiz Bekir Bozkızıl'a, keza muhtarlardan sorumlu ilçe başkan yardımcımız Süleyman Sağır'a ve basın ve halkla ilişkilerden sorumlu ilçe başkan yardımcımız Kadir Şener başkanımıza teşekkürlerimi öncelikle belirtmek isterim. Muhtarlarımızla birçoğuyla bu hafta içi zaten ziyaret etme şansına eriştik. Birkaç tanesine yoğun programdan ötürü malumunuz uğrama fırsatını yakalayamadık. Muhtarlık makamı sizlerle yaptığım görüşmelerde de vurguladığım üzere demokrasinin temel taşı olan, nitekim insanlarımızın, halkımızın doğrudan kolayca muhatap olabildiği ve sorunlarını rahat bir şekilde doğrudan iletebildiği merciler olması vesilesiyle demokrasinin temel yapı taşlarından birisidir. Bu doğrultuda bizim de muhtarların üzerine düşen önemi gayet farkında olduğumuzu belirterek bundan sonraki süreçte işbirliği içerisinde siyasi ayrım gözetmeksizin halkın talepleri, halkın dile getirdiği sorunlar neyse onların tespiti ve çözüm bulunması yönünde adımlar atma gayesinde olduğumuzu vurguladık, vurgulamaya da devam ediyoruz. Ki nitekim İlçe Belediye Başkanımız da bu hususa çok büyük önem göstermekte. Bu öneme istinaden muhtarlar ile iletişim halinde olmaya, süreklilik arz edecek şekilde toplantılar yapmaya devam etmekte. Bu doğrultuda ben tekrardan dün itibariyle çelengini de koymuş olduğumuz katılım sağlayarak muhtarlarımızın 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Hem 21 Ekim Dünya Gazeteciler Günü olması vesilesiyle davet ettiğimiz tüm yerel basın emekçilerimize öncelikle davetimize icabet ettiği için teşekkür ediyorum. Bu toplantı bir nevi muhtarlarımız ile gazetecilerimizin buluşmasına da vesile olmakla birlikte sizlerle de bizi kendimizi tanıtma ve çok önem verdiğimiz muhtarlıklar kadar Farklı kulvarlar olsa da önem verdiğimiz gazetecilerimizin de Gazeteciler Günü'nü şu kısa ifadelerle kutlamak istiyorum. Basın özgür ve bağımsız olmadıkça demokrasinin tam olarak tecelli edebilmesi maalesef ki sizlerin de bildiği üzere mümkün değildir. Özgür ve bağımsız ve bilhassa etik ilkelere, ki sizin hepinizin uygun olarak bu ilkelere çalışma sergilediğine inandım, tam hiçbir şüphem yok. İsim ayırt etmek isterim. Etik ilkelere uygun hareket edilmediği takdirde halkın bilhassa yerel sorunların öğrenilmesine vesile olan siz değerli yerel basın mensuplarının yerel halka bilgilendirme yapacağı konulardaki aksaklıkların çok büyük sorunlara sebebiyet vereceğini düşünüyorum. Nitekim eğer özgür ve bağımsız bir şekilde evrensel etik ilkelere uyum sağlamaksızın bunlar göz ardı edilerek basın mensubu görevi ifa edildiği takdirde halkın yanlış yönlendirilmesi, yanlış bilinçlendirilmesi ve günün sonunda da her zaman vurguladığımız olan düşünce yapısının olumsuz yönde değişmesi neticesinde farklı genel sorunlar ortaya çıkmaktadır. Bu ama madde kullanımı, ama başka hususlar, ama sorunlara yaklaşımın yanlış yönlendirilmesidir. Bu noktada sizlere gerçekten düşen önemin farkında olarak çalıştığınızı biliyorum. Bundan sonraki süreçte de umut ediyorum ki bu değerlerden sapmadan gazeteci ve basın mensubu kimliğinizle mücadelenizden geri adım atmadan emekler vereceksiniz. Bu vesileyle hepinizin kalemine, emeğine, yüreğine sağlık diyorum. Bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Unutmadan adaylık açıklamamda belirtmiştim. Yakın zamanda hayatını kaybeden Recep Kenan ağabeyimizin de sevenlerine başsağlığı, yakınlarına sabır. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim. Toplantı, bir organizasyon gerçekleştirdik. Hem muhtarlarımızın bulunduğu hem de yerel basın mensuplarımızın bulunduğu bu toplantı sayesinde biraz daha uzun zamandır bir araya gelememiş olduğunu düşündüğümüz hem muhtarlarımız hem yerel basın mensuplarımız da bir araya gelerek biraz da samimiyet ortamı içerisinde bir gece, bir akşam daha doğrusu geçirme fırsatına erişmiş oldu. Bu doğrultuda ben tekrardan hem buraya davetimize icabet eden tüm muhtarlarımıza ve basın emekçilerimize teşekkürlerimizi sunuyorum. Tekrardan da Bekir Bozkızıl abimize ev sahipliği için de teşekkür ediyorum.
Muhtarlar Günümüzdü. Yarın da Dünya Gazeteciler Günü.
Başkanımın vasıtasıyla onun daveti üzerine hem muhtarlarımız hem gazeteci, yerel gazeteci arkadaşlarımız bize misafir oldular. İnşallah bundan sonra da daha sık sık böyle bu gibi günlerde bir arada oluruz. Başkanımıza da yeni bir yönetimiyle de birlikte sürekli bir çalışma içerisinde burada hep beraber başkanımızın yanında olacağız. Kendisine de teşekkür ederiz. Yeni görevine de başarılar diliyorum başkanım.